Merhaba, ben Doçent Doktor Sevil Karaman Erdur. Medipol Hastanesi, Medipol Mega ve Çamlıca şubelerimizde hizmet veriyorum. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu rutin çocuk sağlığı, göz sağlığı muayenesi. Çoğu zaman annelerden, babalardan sorular alıyorum. Hocam ne zaman çocuğumuzu getirmeliyiz, göz kontrollerini ne kadar aralıklarla yapmalıyız diye. Bugün bu sorulara biraz cevap vereceğim. Çocuğun ne zaman doğduğu önemli. Yani burada konusu geçen bebek zamanında doğan bir bebek mi, erken doğan bir bebek mi? Bu çünkü ilk kontrol zamanını gerçekten etkiliyor. 32 haftanın altında, 1500 gramın altında doğan bir bebeğiniz varsa zaten takip eden çocuk hekiminiz de uyaracaktır sizi. Mutlaka doğumdan sonraki ilk 4 ila 6 hafta içerisinde retina muayenesi, ROP muayenesi dediğimiz bir muayeneden geçmesi gerekiyor bebeğinizin. Ve bu bazen 2 gün, bazen 2 hafta gibi aralarla retinadaki damarlar tamamlanasıya kadar devam ediyor. Ama bebeğiniz term bir bebekse, zamanında gelen bir bebekse, yoğun bakımda kalmadı ise, çocuk doktorunuzun ekstra böyle bir yönlendirmesi olmadıysa biz sağlıklı çocuk muayenelerine, göz muayenelerine bebek 3 aylık olduğu zaman başlıyoruz. Neden? Bebeğiniz ilk doğduğunda belli bir miktar görme kapasitesiyle doğuyor. Tam bir görme olmuyor. Yaklaşık bir 15-20 santim uzaklıktan bulanık da olsa sizi, nesneleri seçebiliyor. İkinci ayın sonuna doğru hayat daha berraklaşmaya başlıyor bebekler için. İkinci ay bitirdiğinde, 3 aylık olduğunda artık bebeğinizin sizi, nesneleri aktif bir şekilde takip edebiliyor ve kaymasının olmaması gerekir. Bu zamana kadar olan kaymaları normal kabul ediyoruz. Sonrasında artık bu bebeklerin izlemlerine başlıyoruz. 3 aylık oldu bebeğiniz, zamanında doğan bir bebek, başka da hiçbir problemi yok. Ne yapmak lazım? Geliyor çocuk göz hekimine. Biz bebeğin takibini değerlendiriyoruz. Sizinle konuşuyoruz. Sizin bebeğinizde fark ettiğiniz herhangi bir sıkıntı var mı? Ailede göze ait herhangi bir problem var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Ondan sonrasında damla damlatıyoruz. Damla damlatmak daha detaylı muayene için ihtiyacımız olan bir şey. Çünkü gözün arka tarafını, işte görme sinirini, retinasını, görme merkezini görebilmek için damla damlatıp bakıyoruz. Damlalı muayene ailelerin genellikle endişe ettiği bir şey ama çocuğa herhangi bir zararı olmuyor. O gün içerisinde bir bulanık görmesi oluyor ama ertesi güne herhangi bir şey kalmıyor. Işık altında göz arka yapılarını da değerlendiriyoruz. Peki her şey yolunda gitti, hiçbir problem yok. Bir sonraki kontrolümüz ne zaman olacak?
Yaklaşık 6 ila 9 ay arasında tekrar görmek istiyoruz. Bu aylarda gözlük gerektiren herhangi bir refraksiyon problemi var mı, görme kusuru var mı ona bakıyoruz. Bebeklerde erişkinlerde olduğu gibi işte çenesini koyup bakmasını gerektiren cihazlara yönlendirmiyoruz. Bebek ölçüm cihazlarımız var. Aynı nasıl siz bebeğinizi fotoğraf çekiyorsunuz, bakmasını istiyorsunuz. Onlara zaten artık teknolojik aletlerle dolu bir ortamda büyüdükleri için çok aşina oluyorlar. 3 aylık bebekler bile bakabiliyor. 6 ila 9 aylık bir bebek yaklaşık 1 metre uzaklıktan elimde bir cihazla fotoğraf çekme prensibine dayanan öyle çalışan bir cihaz. Bebeğin bakması için işte ışıklar var, kuş sesleri var, onun dikkatini çeken. Bebek güzelce ona bakıyor. İlk ölçümümü alıyorum. Bu ölçümde neleri değerlendiriyorum? Bebek paralel bakabiliyor mu? Herhangi bir problem var mı? O ışığı, benim gönderdiğim ışığı bloke edecek, işte katarakt vesaire herhangi bir sıkıntı var mı? Bunları da tespit edebiliyoruz. Ondan sonrasında yine damlalı muayenemize geçiyoruz. Bebek muayenelerinde, çocuk muayenelerinde damla bizim için gerçekten önemli. Damlasız muayene yaptığımız zaman eksik hissediyoruz. Çünkü görme alma şansımız her zaman takdir edersiniz ki olmuyor çocuklarda. Ne gördüğünü ifade edemiyor ya da ne bileyim şu problemim var diyemiyor. O yüzden biz bütün sistemlere işte gözün ön tarafı, arka tarafı tek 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 uygun algoritmada bakıyoruz. Damladan sonra ne kadar bekliyoruz? İşte duruma göre 5 dakika arayla 2 damla damlattıktan sonra yaklaşık yarım saat 40 dakika bekleme sürecimiz oluyor damlanın etkisi için. Damla etki ettikten sonra bebeği tekrar muayeneye alıyoruz. Yine o anlattığım ölçüm cihazıyla uzaktan güzelce ölçümünü alıyoruz. Ölçümü aldıktan sonra her şey yolundaysa bir sonraki kontrolünü 18 ay, 24 ay o aralığa planlıyoruz. Eğer yüksek geldiyse ve bebeğin şikayeti yok ise, ailede öyküsü yoksa, çünkü bütün çocuk muayeneleri o çocuğa özel. Hani genel geçer şeyler elbette şu anda anlatıyorum ben ama şu anda anlattıklarımdan farklı bir yol izleyebilir hekiminiz çocuğunuza bakarken. Çünkü çocuğa özel gidiyoruz. Eğer bir sıkıntı yoksa bir sonraki muayenede görüyoruz. Başımıza taktığımız böyle ışıklı lambalar var. Onlarla beraber gözünün arkasını muayene ediyoruz. Ve bütün bunlar normalse diyoruz ki evet, yani çocuğunuz güzel görüyor, bir problem görmüyoruz. Ama bunun ispatı için elbette çocuğun konuşuyor olması lazım ki ben ona muayenede bir gözünü kapatıp ne görüyorsun, ne görüyorsun dediğimde tam görme alabileyim. Ama bunun yaşı elbette bir 9 ayda olmuyor. Ne zaman? İşte çocuktan çocuğa yine fark ediyor. 24 ila 36 ay arasında Konuşuyor ve bunu aktarmaya hevesli olmaları gerekiyor. Çünkü evet, aile arasında konuşuyordur, ifade ediyordur kendisini ama çocuk sonuçta muayeneye geldiğinde kendini kapattı ise söylemek istemeyebilir. O zaman bir sonraki muayenede tekrar bakıyoruz. Normalde hiç problem yok, bir sene sonra göreyim diyeceğim çocuğu, görme alamadı ise bir 3 ay sonra ya da 6 ay sonra çağırabiliyoruz. Biraz daha büyüdü, işte bu konuşma dönemine geldi. O zaman normal büyük ölçüm cihazlarında durabiliyorlar. Oturuyor, annesinin kucağında oturabilir. Kendi istiyorsa bizim koltuğumuzda, biyomikroskop koltuğunda oturabilir. Yine o zaman soruyoruz. Her yaşa göre farklı farklı sorabiliyoruz. Tabii ki aile yani hani kendi muayeneye gittiğinde biliyor ki doktor orada harf soruyor. 3 yaşındaki çocuğun harf bilme ihtimali var mı? Yok. Şart değil, gerekmiyor. Biz çocukların yaşına uygun bir şekilde orada şekiller var. Hani kedi, kuş, araba. Bazen bunları bile beklemiyoruz. Yani benim en küçük 13 aylık, 14 aylık çocuktan görme aldığım oldu. Kuş demez de cik cik der, kedi demez de miyav der, çok fark etmiyor. Yeter ki ben o çocukla iletişimi kurabileyim. Ne gördüğünü bana anlatabilsin. Onlar kafi bizim için. Bu 2-3 yaş arasında şekillerle gidiyoruz. Ne gördüğünü ifade ediyor. Tek tek bakıyoruz. Yine ölçümlerimiz, yine damlalı muayenemiz, bunlar sürüyor. Biraz daha büyüdü diyelim. 4 yaşına geldi. Okul öncesi henüz harfleri bilmiyor. Evet, ama bazen çocuklar sayı bile biliyor, rakam bile biliyor. Onlardan sorabiliyorum. Ya da hiçbiri yok, hiç fark etmez. E harfi, çatallar dediğimiz onların yönlerini söylemesi, sağ sola bile gerek yok. Bu tarafa bakıyor, işte açık uçları yukarı doğru bakıyor. Yine bizim için yeterli geliyor. Hani çocuğun kooperasyonu, uyumu, muayene iyi olduktan sonra o görme işini ne kadar gördüğünü bir şekilde öğreniyoruz. Halledilebilen şeyler. Okul döneminde zaten daha da rahat. Rakam seviyor ise, onu söylemek istiyorsa rakamla muayene, işte harfleri söylüyor ise harflerle muayene. Bu aralıklarla görüyoruz. Nihayetinde biz term doğan bir bebeği 3 aylıkken, 9 aylıkken, işte bu konuşmaya başladığı dönem 18, 24, 3 yaş grubu ve sonrasında da okul öncesi dönemde görüyoruz. Ama burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle pandemi döneminde bunun yakına bakmanın, işte telefon, tablet kullanmanın etkilerini çok ciddi gördük. Muayene aralıklarımızı en azından ben kendi pratiğim adına konuşayım, biraz daha sıklaştırmayı tercih eder hale geldik. Çünkü daha önce biliyorum takipli çocuğum herhangi bir problemi yok ama pandemi döneminde işte görüşememişiz, görmemişim.
Birdenbire görme kusuruyla gelen çocuklar oldu. Ya da uzun süre yakına baktıkları için işte kısa mesafede özellikle kaymayla gelen çocuklarımız oldu. Bunlar önemli. Ben her şey güzel, tamam artık vedalaşacağız aileyle, muayeneyi bitiriyorum diyelim. Şöyle gönderiyorum mutlaka. Ekran saatinizi lütfen ayarlayınız. Eğer bu çocuk, hocam biz sizin dediğiniz gibi yapamadık, engelleyemedik bir şekliyle, çünkü yaşa göre farklı süreler veriyorum, farklı ihtiyaçları oluyor. Sizin söylediğiniz sürenin üzerine çıktık. O zaman diyorum lütfen yıllık kontrol, herhangi bir şey gözümüzden kaçmasın. Ama her şey yolunda, çocuk bizi dinledi, işte normal 2 saat günlük dışarıda vakit geçiriyor. Çok fazla ekran kullanımı olmayan bir çocuk. O çocuklarda 2 yılda bir kontrol bizim için yeterli. Okul dönemine geldiklerinde özellikle okul çağı miyopisi dediğimiz bir şey var. Bu çocuklarda siz ekranı kısıtlasanız da artık okul dönemi ne yapıyor? Bütün gün işte kalkıyor okul çocuğu, okula gidiyor, bir şeyler okuyor orada, yazı çizi var, eve geliyor, ödev yapıyor. Ödevler arasında işte dinlenmek için arkadaşları var, WhatsApp'tan konuşuyor gibi gibi derken neredeyse bu adamlar uyanık oldukları saatin %90'ını yakında geçirir hale geliyorlar. Evet, yani çok fazla böyle hani eline telefon ya da tablet alıp saatlerce kalmıyor olabilir. Ama nihayetinde baktığınız zaman yakın süresinin çok arttığını görüyorsunuz. 2-3 ayda bile değişimler olabiliyor. O zaman diyorum ki lütfen siz daha kısa aralarla getirin. Bu adamın gözlük kullanma ihtimali masada. Bir bakalım nasıl görüyor, ne yapıyor? Gözlük veriyor olmamız, bir önemli konu da o. Gözlük veriyor olmamız çocuğa iyi görmesini sağlıyor. Konforunu sağlıyor. Ama hocam işte gözlüğü takıyor, yine dereceleri artıyor. Her geldiğimiz muayenede artıyor. Evet, aileler çok haklı. Çocuğun göz derecesinin artması hakikaten rahatsız edici bir şey ama şu kullandığımız gözlükler iyi görmeyi sağlıyor. Konforu arttırıyor. Maalesef derece artışını engellemiyor. Burada bizim bildiğimiz iki şey var. Biri uzaması, çocuğun büyümesi. Yıllık artışlar belli bir ölçüde bekliyoruz zaten. Diğeri de uzun süre yakın teması, dışarıya çıkmıyor olması. Şimdi yapabileceğimiz faktörler üzerinden konuşacağız. O zaman biz neyi toparlayabiliriz? Yakına bakmayı elimizden geldiğince kısıtlayarak. İşte yarım saat bakıyorsa, ders çalışma bile olsa, ben bunun özellikle altını çiziyorum. Bazen çünkü çocuklarım geliyor, hocam hiç telefon tablet bakmaz ama artıyor dereceleri. Biraz konuşuyorsunuz aileyle, soruyorsunuz.
Kitap okumayı çok seven bir çocuk oluyor. Özellikle karanlıkta geçiyor odasına, böyle yetersiz bir aydınlatmada saatlerce kitap okuyor. Bu da arttırır. Yani göz için temel problem yakın mesafede ne kadar çalıştığıdır. Elbette ekranın verdiği ekstra bir yorgunluk olacaktır ama saatlerce kitaba bakan, test çözen bir çocuğunuz varsa biliniz ki o da görme kusuru açısından risk altında bir çocuk. Bu çocukları normalden daha kısa sürelerle takip etmek gerekiyor. Okul çağı çocukları bebeklere göre bir miktar daha yakın aralıklarla takip edilmesi gereken çocuklar. Göz sağlığı için neler yapalım biz bu çocuklarda? Özellikle yiyecek içecek açısından bana çok soruyorlar. Ben abur cuburları kesmeyi öneriyorum. İşte çok şekerli gıdalar, gazlı içecekler. Yani genel vücut sağlığımız için ne yapmamız gerekiyorsa göz de ondan çok bağımsız değil aslında. Zamanındaki sebze, meyve, balık o tarz beslenmelerle gidilirse çocuklar için çok çok iyi. Bir de ne var? Yakına uzun süre bakmayıp günlük 2 saat dışarıda vakit geçirmesi. Oyun oynayabilir, işte bisiklete binebilir, sportif faaliyetler, bunlar çok çok önemli. Spor yapan çocuklar için ayrıca bir başlık açmak isterim. Spor yapan çocuklar özellikle basketbol, voleybol oynuyorlarsa kafa darbeleri alabiliyorlar. Hele bir de alt zeminde miyop varsa retina yırtıklarına karşı daha hassas bu çocuklar. Yine bu çocuklarımızda en azından yılda bir böyle bir damla damlatıp göz arkasını detaylı taramak gerekebiliyor. Çocuk göz sağlığı özellikle biz hekimlerce de göz hekimlerince de aslında zorlayıcı bir konu. Çünkü karşınızdaki kişi kendini ifade etmiyor ama işte hani neler var? İçeri girdiğinizde anlarsınız zaten. Oyuncaklarımız var. Bunlarla hani muayene oluyor gibi değil de oyuna gelmiş gibi davranıyoruz. Tam tersi oluyor. Hani kendi muayenenizle hiç karşılaştırmayınız. Erişkin bir insan geldiğinde muayeneye biz önce öykü ile başlarız, anamnez ile başlarız. İşte şikayetiniz nedir, ne zamandır var? Çocuk girdiği anda biz muayeneye başlıyoruz. Hani ilk işimiz çocukla göz teması kurmak. Çünkü kendilerinden bahsedildiğini anlayınca muayenenin geldiğini hissediyorlar ve kapatıyorlar kendilerini. Anne baba içeri girer girmez ben mesela hiç onlarla selamlaşmadan bile direkt çocuğa bakıyorum. Aa işte kıyafetin çok güzel, tokan nedir, oyuncağın nedir? İçeriye mesela gelirken mutlaka elinde sevdiği bir oyuncakla gelin ki bizim iletişim kuracağımız bir şey olsun. Ben onunla oradan bir sohbet kurabileyim, yapabileyim. Biz çocukla iletişimi kurduktan sonra zaten her şey çok kolay ilerliyor. Sıkıntı yok. Önce muayeneyi yapıp sonra mesela her şey bitiyor. Anne babaya dönüyorum ki şikayetiniz ne? Normalde böyle midir? Değildir. Ama çocuk göz muayenesinin özelliği erişkinden farklı.
Orada bana ait çocuğun verdiği böyle iletişim için zaman çok kısıtlı. Onu çok iyi değerlendirmek gerekiyor. O yüzden hiç şaşırmayınız bana geldiyseniz eğer ilk işim çocukla sohbet olacaktır. Ama hani genel olarak keyiflidir. Keyif alıyorlar göz muayenesinden. Çünkü oyuncaklar var, işte resimler var, ifade ediyorlar. Harfleri hele yeni öğrendiyse o çok mutlu, pıt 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 hepsini bilmiş, her şey çok yolunda gidiyor. Hani korkmayın, göz muayenesi öyle korkulacak bir muayene değil. En sıkıntılı tarafı evet damla damlatmak zorunda kalıyor olmamız ama hani o da muayenenin ufak bir parçası olarak en fazla işte 2-3 dakikalık bir işlem sonrasında bitiyor ama çok sıkıntı yaşamıyoruz. Erken teşhis çok önemli, erken tanı çok önemli. Hocam 2 yaşında işte gözlük kullanabilir mi? Öyle zaman geliyor ki 3 aylık bebeğe bile gözlük verebiliyorum. Erken tanıdan yararlanmak için daha kötü yerlere gitmesin diye 2 yaşında ya da 4 yaşında işte takabilir mi? Evet, çok güzel takıyorlar. Gözlükten konforunu aldıklarında, mutlu olduklarında hiç sıkıntı olmuyor. İşte kaymaları varsa erken dönem gözlük veriyorsam kayma kontrol edebiliyorum. Ameliyata gitmesi gerekmiyor bu çocukların ya da o tembellik yerleşmiyor. Kısaca toparlarsam, eğer erken doğan bir bebeğiniz varsa sizin için çok daha farklı, daha erken tanışıyoruz sizlerle. Bebeğiniz 28 günlükken ben görüyor oluyorum. Belli aralarla konuşuyoruz. İşte retina tamamlandı, tamamlanmadı, muayenemiz bitti. Şimdi işte takip muayenelerine çağırıyoruz gibi. Onlar çok ayrı özel bebekler. Zamanında doğan bebeğiniz varsa lütfen 3 aylık olduğunda getiriniz, takiplerine bakalım. Sonra 9 aylıkta göz ölçümlerini yapalım. Konuşmaya başlayınca ayrıca değerlendirelim ve okul çağında da bu ekranlara dikkat ederek işte 6 ila 2 yıl arasında beraber konuşarak işte ekran nasıl, çocuğun uyumu nasıl, kontrol sürelerini belirleriz. Benim çocuk göz sağlığıyla anlatmak istediğim rutin muayene ile bunlar. Herhangi bir sorularınız olursa zaten yazarsanız daha sonra da dönüş yaparım. Bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı Facebook üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.